Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün şehrin nabzını tutacağız. Röportaj yapacağız yani. Asgari ücrete biliyorsunuz zam geldi. Bununla ilgili şimdi bir video çekeceğiz.
Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam.
Abi <laughs> uyum sağlamazsan olmaz ki. Uyum sağlaman lazım. Gel Murat, ilk senle başlayalım. Evet, ekonomi hakkında ne düşünüyorsunuz beyefendi?
<laughs> Bir dakika, şu an ben telefon.
Bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Evet, gidiyoruz şu an. Şimdi asgari ücrete biliyorsunuz zam geldi. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun abim?
Verdikleri valla %50 de ama
Yani %50 iyi bir şey değil mi?
%50 normalde çok iyi bir şey. Ama daha verir vermez arkasından benzine zam geldi.
Ama evet, az evvel söyledim, 50 kuruş zam geldi. Onu direkt gördük zaten.
Aynen, benzine zam geldi. Bakalım yılbaşından sonra daha nelere zam gelecek bekliyoruz. Ama şu ana göre gene kötünün iyisi.
Evet, biraz öyle abim. Yani beklenmedik de ama değil mi? Sonuçta 4200'ü beklemiyorduk.
Yani beklemedim canım, sürpriz oldu da. Yani ben bile yani ben en fazla 3700 3800 falan bekliyordum. Gene iyi verdiler yani.
Buna da şükür diyelim değil mi abi?
Buna da şükür, buna da şükür.
Eyvallah abim, sağ olasın. Kolay gelsin. Hava şu an çok soğuk. Ne? Eksi değil canım, o kadar değil. Çoğu yere kar yağıyor. Şu an mesela bizim Dursun Bey'e kar yağmış durumda. Şimdi asgari ücrete biliyorsun zam yapıldı. Yani tam çalışmıyorsundur, okuyorsun belli de. Sence asgari ücret yeterli mi? %50 bir zam.
Valla değil bence.
Neden değil?
Bilmiyorum, ekonomi kötü.
Telefonunu çıkar bakayım.
Yani %50 sonuçta beklenmedik bir zamdı. 4250 kimse beklemiyordu. Yani bu sence çok iyi değil mi?
Yani şu ana göre iyi.
Şu ana göre yılbaşından sonra zam alacağız ilk. O zaman ne olacak sence zamlar?
Bilmiyorum.
Zam gelir mi?
Gelir.
Evet. Teşekkürler, sağ olasın. Hayırlı günler. Yani çok bir umutlu değil çocuk. <laughs> Umudu olmadığını gördük. Gençler gene geliyor. Ben bu gençleri durdururum burada. Asgari ücrete biliyorsunuz %50 bir zam geldi. Sizce yeterli bir zam mı?
Bence yeterli.
Sizin için?
Yani ekonomi şu anda bence çok kötü. Bence yeterli değil yani şu anda.
Neden yeterli değil? %50 büyük bir zam çünkü.
Ya öyle de şu anda bu dolar böyleyse daha da artar ama yani böyle kalmaz.
Yani dolar sence artacak mı?
Artar. Artar, böyle durmaz.
Peki dolar nasıl düşebilir?
Dolar aniden yükseldiği zaman şak satacaksın 10 milyon. Şak ondan sonra satacaksın bir 10 daha. Hem dolar düşer hem de aradaki farkla dış borçlarımızı kapatırız kardeşim. Bunu her şeyi de biz mi söyleyelim artık ya?
Ya doların düşmesi için ben ekonomist ben değilim, hani o kadar bir bilgim yok ama yani bilmiyorum abi. <laughs> O kadar bilgim yok.
Teşekkürler. Hayırlı günler gençler. Evet, gençler Abi hangi kanal? Barış Örs YouTube kanalı. Abone olun. Kendinizi izlersiniz. <laughs> Video çok <laughs> kaliteli gitmiyor şu an. <coughs> Hava da çok soğuk. Şu an elim dondu.
Al ya, ben yapamayacağım.
Ne oldu Murat Bey?
Vor der Tür stehen rund 1000 Mann. Bitches gibt kein Kuss auf die Hand. Nur Fotos plus Autogramm. Ja. Easy, easy, tamam, tamam.